Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda yine çok güzel bilgiler öğreneceğiz hep birlikte. İnşallah şöyle biz bize bir hasbihal edeceğiz ve bu hasbihali ederken de birçok şey öğreneceğiz aslında hep birlikte. Yayınımıza katılan bütün dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, şöyle sayımız birazcık daha çoğalsın. Hemen konumuza geçeceğiz. Yeni gelenlerin her birinden ricam hemen videoyu beğenin arkadaşlar. Daha fazla kardeşimiz yayına katılsın inşallah sizlerin sayesinde. Eyvallah. Bütün selamun aleykümlerinize de aleyküm selam diyorum şimdiden. Eyvallah Yasin Bey, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aleyküm selam. Evet, şimdi biliyorsunuz birçok insanın sıkıntısı, birçok kardeşimizin dert yandığı bir konu bu. Sabah namazına kalkamamak, sabah namazına uyanamamak. Uyanmak için birçok yollar denese de şeytan bir şekilde alt ediyor ve sabah namazına kalkmaktan onu men ediyor. Yani engel oluyor bir şekilde. Şimdi bu videoda vereceğimiz bilgiler doğrultusunda bir yol izlersek inşallah sabah namazına çok kolay bir şekilde uyanabiliriz arkadaşlar. Hatta daha da ötesi uyandırırlar bizi. Kimler uyandırır? Mesela siz Allah-u Teala'ya iltica edip yatmadan önce, yani ona yönelip ona sığınıp Allah-u Teala'dan sabah namazına kalkmak için bir istekte bulunursanız, bir temennide bulunursanız, bir duada bulunursanız eğer, Allah-u Teala sizi bir şekilde uyandırıyor. Ya gayipten sesler duyuyorsunuz, uyku halindeyken bir takım sesler duyup uyanıyorsunuz veya sizi birileri gelip uyandırıyor arkadaşlar. Bu çok olmuştur. Birçok Allah dostunun hayatında da olmuştur. Sabah namazına uyandırırlar. Hatta benim tanıdığım biri var çok yakın. Ee, sabah namazı vakti mutlaka onu her sabah e, şaşmaz uyandırıyorlar.
E, ve bunu herkese de anlatamıyor tabi. Benimle paylaşmıştı. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi bizlerin sabah namazına kalkma, kalkmak için e, kolay kalkabilmek, uyanabilmek için yapabileceğimiz bir takım şeyler var. Öncelikle yatağa yattığımızda uyumadan önce arkadaşlar e, Eûzü Besmele çekip üç Fatiha, üç Felak, üç Nas okuyoruz öncelikle. Bu korunmak için okunuyor ve vücudumuza şöyle bir hafiften üfleyelim. Korunmak için bunu okuduk. Sabah namazına rahat uyanabilmek için de üç adet Kevser suresi okuyacağız. Yani şu şekilde. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâneke huvel ebter. Yine dediniz. Üçüncüsünün sonunda sadakallahül azim demeyi de unutmayın bu arada. Üflediniz üzerinize. İnşallah siz artık sabah namazına rahat bir şekilde e, uyanacaksınız. Neden? Çünkü siz sabah namazına kalkmak için Kevser suretini, suresini bu niyetle okuyorsunuz. Ve Allah-u Teala sizi kolay bir şekilde uyandırıyor. Tabii çok geç saatlere kalmamak lazım yine. Yani ne kadar erken yatarsanız eğer o kadar rahat uyanırsınız. Ne kadar geç yatarsanız o kadar zor uyanırsınız arkadaşlar. Ee, öncelikle bunlara dikkat edeceğiz. Siz Kevser suresini okuyun son olarak üç Fatiha, üç Felak, üç Nas okuyup korunmak için bunu okudunuz. Peşinden üç Kevser suresi okudunuz. Ondan sonra sağınıza dönüp yatın arkadaşlar. Dileyenler Peygamber Efendimiz'e salavat da getirebilir uykuya dalana kadar. Bunu yapın. Sizi mutlaka sabah namazına birileri uyan, uyandıracaktır. Hatta bunu deneyin arkadaşlar. Gerçekten mutlaka sabah namazına sizi uyandırıyorlar. Ya bir şekilde e, tuvalet ihtiyacınız tam o ana denk geliyor. Kalkıyorsunuz veya e, sesler duyuyorsunuz. Kalkıyorsunuz veya sizi birileri yatakta döndürüyor veya size dokunuyor. Öyle hissediyor, hissediyorsunuz yahut. Mutlaka uyanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani Allahü Teala'ya sığınırsak sabah namazına kalkmak için yine Allahü Teala'ya iltica edersek <clears throat> ne olur? Mutlaka bizi uyandırır. Ee, Rabbimizin her şeye gücü yeter. Mutlaka uyandırır arkadaşlar. Bunu ihmal etmeyin.
Ee, seher vakti de uyanık olmak lazım. Şimdi seher vakti ile sabah namazı vakti aynı mıdır? Elbette ikisi birbirine çok yakın vakitlerdir. Ama seher vakti biraz daha erken saatlerde başlar arkadaşlar. Bu yüzden seher vaktine e, ayakta olmak için, seher vakti de uyanmak içinse e, yatsı namazından sonra fazla beklemeden hemen yatmak lazım. Hemen uyumak lazım. Uykuyu sağlam almak lazım. Ve bir şekilde e, gece seher vaktinde kalkmak lazım. Yine aynı şekilde üç Kevser okuyarak e, bu konuda kendimizi güvene almış olabiliriz. Yani Kevser suresi sabah namazına uyanmak için çok etkili arkadaşlar. Bunu ben çok denedim. Bunu ben bilmezden önce ben de sabah namazı konusunda çok böyle bundan beş altı sene öncesini bahsediyor, kastediyorum. Sabah namazını ıskalıyordum. Yani kalkamadığım zamanlar çok oluyordu. Ama e, mübarek bir zatın biri bunu söylemişti bana. Kevser suresi oku üç defa yatmadan önce. Ondan sonra her sabah inşallah e, çok rahat bir şekilde uyanırsın, kalkarsın demişti. Ve o gün bugündür gerçekten e, çok rahat bir şekilde e, uyanıyorum. Rabbim cümlemizi de e, bu şekilde inşallah sabah namazına uyananlardan eylesin. Seher vakti de uyanıp kendisini zikredenlerden eylesin cümlemizi. Evet arkadaşlar, sizlerin de bu konuyla ilgili yaşadıkları mutlaka vardır. Yorum kısmında hepinizin ayrı ayrı yorumlarınızı bekleyeceğim. Yorumlara mutlaka e, yorum yazın yorum kısmına. İnşallah videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özellikle arkadaşlar bütün dostlarınızdan rica edin. İnşallah kanalımıza onlar da abone olup destek olsunlar. İnşallah bu şekilde güçlü bir dua ordumuz olacak. Rabbim bütün dualarımızı kabul etsin. Ayrıca e, özel soru sormak isteyen arkadaşlarımız varsa aramızda Instagram'dan takip edip sorarsanız çok sevinirim. Çünkü oradaki mesajlara bakabiliyorum. Buradaki yorumlara bazen e, göremediğim yorumlar oluyor. Genelde bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum ama bazı günler çok yoğun olduğum için yazamıyorum. O yüzden e, Instagram'dan takip edip e, soru sorabilirsiniz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Gecemiz mübarek olsun. Hoşça kalın.